والسراج المنير، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Sadakallahul azim. Değerli Müslümanlar, hayata Allah'ın nuru ile bakan mümin, şuurlu ve uyanık olmalıdır. Dostu düşmanı bilip, düşmanın oyununa mümin gelmemelidir. Her çeşit hileye, desiseye karşı mümin uyanık olmalıdır. Uykuda olan fitneyi uyandıranlara karşı mümin teyakkuzda olmalıdır. Ve mümin fitnecilerin degirmenine su taşımamalıdır değerli kardeşlerim. Çünkü Allah Celle Celaluhu bizleri insanlık için ortaya çıkarmış hayırlı bir ümmet olarak Kur'an'da nitelendiriyor. Allah Kur'an'da bizim için diyor ki: Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ve mümin fitneye alet olmayıp, mümin insanlara rehber olmalı. Mümin insanlara ışık olmalı ve mümin şüpheli işlerden kaçarak dininin güzelliğini yaşantısı ile insanlara sevdirmelidir. Müslümanın oturması, kalkması, konuşması, düşüncesi, sadakati, samimiyeti, vefası, doğruluğu, temizliği, takvası müminin tebliği olmalı aziz Müslümanlar. Mümin olduğunuzu iddia ediyorsanız her halinizle insanlara örnek olmalısınız. İnsanlar sizde hakkı, hakikati görmeli.
Mümin fitneye, mümin suizana, mümin kötülüğe alet olmamalıdır değerli kardeşlerim. Ve sizin sözünüz ve yaşantınız aynı olmalı. Sözünüz ve yaşantınız aynı değilse, diliniz İslam ama yaşantınız gayrimüslim ise, bilin ki siz örnek değil, İslam'a zarar veren bir fertsiniz değerli kardeşlerim. Çünkü mümin elinden, dilinden diğer insanların emniyette olduğu kişidir diyor Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Mümin rehber olmalı. Mümin fitneye alet olmamalı. Bakın kaç gündür televizyonlarda izliyoruz. Din düşmanı olan, 28 Şubat zihniyetine sahip olan, Fadime Şahin'i ünlü eden basın, Fadime Şahinleri bu topluma tanıtan basın, günlerden beri eline bir haber geçmiş. Güya bir tarikatın lideri 6 yaşındaki bir kızla evlenmiş. Yok kız gelinlik giymiş. Yok o kıza nikah kıymış falan filan. Bu yanlış haberi Müslüman da paylaşıyor. Bu yalan haberi Müslüman da onaylıyor. Müslüman beğeni atıyor, yorum atıyor. Allah için ben size soruyorum. 6 yaşındaki kızınızı 25-30 yaşındaki bir adama aklı olan bir insan verir mi? Allah rızası için size soruyorum. 6 yaşında daha sağını solunu bilmeyen bir kızı siz nikahlar mısınız? Ve bunu nikahladığını söyledikleri babası Allah'ın dinine hürmet eden, Allah'ın dinini yaşamaya çalışan bir alim, basının eline bir haber geçti. Yalan haber eline geçti. Aile demeç veriyor. Bu kızın kardeşleri, bacıları demeç veriyor. Böyle bir şey yok. Ama benim Müslümanım da sosyal medya hesaplarından paylaşım yapıyor. Lanet olsun diyor size 6 yaşında kız.
Okumuş olduğum ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler! İn ca'ekum fasikun binebeyin. Size fasık biri haber getirirse fetebeyyenu, onu araştırın. Araştırmazsanız bir kavme düşmanlık edersiniz diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Bunların derdi 6 yaşındaki kız değil aziz Müslümanlar. Bunların derdi İslam, İslam. Bakın bu kızın üzerinden ben bu sabah okudum. Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe ile 9 yaşında evlenmiş. Bunu haber başlığı yapmış ve şöyle bir başlık atmış. Hazreti Muhammed de sübyancıydı. Hazreti Muhammed'e hakaret ediyor. Oyuna gelmeyin Müslümanlar. Oyuna gelmeyin Muhammediler. Bunların derdi kız değil, çocuk değil. Sosyal medyada vücudunu açan 10 yaşındaki kıza bunlar bir şey demez. Erkek erkeğe Allah'ın lanetinin olduğu LGBT ilere bunlar bir şey demez. Bunlar genel evinde vücudunu satan kıza bir şey demez. Çünkü bunların derdi İslam, İslam aziz Müslümanlar. Bunların derdi İslam. Müslüman oyuna gelmemeli değerli kardeşlerim. Mümin her haliyle ayık olmalı. 28 Şubat sürecini başlatan basın şimdi yeniden gençlerde İslam'a yönelme var diye böyle bir haberi ortaya attılar. Ve bize düşen aziz Müslümanlar, Müslümana düşen ayık olmak, göz açık olmak. Ama Müslümanı uyuttular, uyuttular. Ben ilkokula giderken ilk okuduğum yazı, uyu uyu yat. Müslümanı uyuttular. Müslümanım camiye geliyor. Hakiki Müslüman olamadığımız için bu oyuna alet oluyoruz. Müslümanım camiye geliyor. Bakın yılbaşı geliyor diye. Müslümanım gitmiş, nimeti veren Allah'ı unutmuş. Nimet ablanın kuyruğunda milli piyango bir çekiyor.
Yılbaşı geliyor. Müslümanım saçıyla sakalıyla nimeti veren Allah'ı bırakmış. Nimet abla diye bir kadın var İstanbul'da. Ondan bilet alana çıkıyormuş cehennem. Orada kuyruğa giriyor Müslümanım. Yılbaşı biletini almak için. Ve bileti çekerken de ya nasip ya kısmet. Bakın ben buradan söylüyorum. Kızan kızsın, darılan darılsın. Kumarın millisi olmaz. Devlet eliyle kumar oynatılıyor. Milli piyango dedikleri şey de haram haram. Allah Kur'an'da diyor. Falokları, kumar, şeytanın pis işlerindendir. Bana iman edenler uzak durun. Müslüman camiye geliyor, arka cebinde piyango bileti. Ön safta namaz kılıyor. Ondan sonra diyor hocam İslam niye gelmiyor? Hocam niye Müslümanlarla uğraşıyorlar? Biz hakiki Müslüman olamadık ki. Yılbaşına 20 gün kalmış. Hindi kuyruğunda Müslüman, hindi Müslüman, culluk Müslüman. 20 gün önceden culluk aldım, cevizle besliyorum. Bu mu senin Müslümanlığın? Sen dinine sahip çıkmazsan, işte çıkar 6 yaşındaki çocuğa sübyancılık edilmiş diye İslam'a saldırırlar. Müslümanın ahlakı nasıl olmalı biliyor musunuz? Size bir yalan haber geldiği zaman ne olursunuz? Hazreti Ömer gibi olun. Hazreti Ali gibi olun. Hazreti Osman gibi olun. Ebu Eyyub el Ensari gibi olun. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'ın hani bu iftira gibi Resulullah'a da iftira atıldı. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam her sefere gittiği zaman bir hanımını yanında götürürdü. Allah Resulü Benil Mustalik seferine gidiyor. Kura çekmiş, Hazreti Ayşe'ye çıkmış. Resulullah Hazreti Ayşe ile beraber gidiyor. Ve sefer dönüşünde ordu konaklamış. Ordu konaklamış. Hazreti Ayşe annemiz ihtiyacını görmek için biraz uzaklaşıyor. İhtiyacını görüp geliyor, bakıyor gerdanlığı düşmüş. Yemen işi olan gerdanlığı. Kafiledekiler zannediyorlar Ayşe devesine bindi. Çünkü devenin üstünde hörgüç yapılmış tahtadan.
Hazreti Ayşe gerdanlığının peşine gidiyor, geliyor, orada hareket etmiş. Zannediyorlar Hazreti Ayşe devesinin üstünde. Hazreti Ayşe olduğu yere çöküyor. Safvan bin Muattal, Adıyaman'da kabri. Resulullah ona bir görev vermiş. Bizim arkamızdan gelip geride bıraktıklarımızı toplayacaksın. Safvan bin Muattal geriden gelirken bakıyor bir karartı. Yaklaşınca Hazreti Ayşe annemiz korkuyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Safvan diyor, ana korkma, ben Safvan bin Muattal'ım. Ve Hazreti Ayşe'yi devesine bindiriyor, getiriyor Medine'de Resulullah'a yetiştiriyor. Abdullah İbni Selül baş münafık. Allah Kur'an'da münafıklığını teyit etmiş. Hemen ortaya bir fitne atıyor. Muhammed'in hanımı Ayşe ile Safvan niçin geç kaldılar? Safvan'la Ayşe geride neler yaptılar? Medine çalkalanıyor. Ve haber gözümün nuru Hazreti Muhammed'e de ulaşıyor. Size bir haber gelmiş, hanımınız biriyle zina yapmış. Ne ağır şey. Hazreti Muhammed etkileniyor sallallahu aleyhi ve sellem. Öyle etkileniyor ki Medine çarkalanıyor. Ve bu habere Müslümanların içerisinde öyle bulaşanlar var ki Hasan bin Sabit gibi vahiy katibi olan biri bile bu oyuna geliyor. Hamne bint Cahş, Mus'ab'ın hanımı. Bunlar da bu oyuna geliyorlar. Allah Resulü öyle etkileniyor ki Muhammed'in hanımı Ayşe, Hazreti Resulullah'ın lakap taktığı Rümeysam dediği Ayşe biriyle geride kalıp ne iş çevirdi? Allah Resulü öyle etkilenmiş ki Hazreti Ömer'in yanına geliyor. Ömer diyor, Ömer, benden sonra Nebi olsa sen olurdun Ömer. Ömer kafayı yiyeceğim Ömer. Bu konuda sen ne diyorsun Ömer? Ayşem böyle bir şey yapar mı Ömer? Dedim ya Ömer olun böyle haberlerin karşısında. Hazreti Ömer dönüp şöyle diyor. Ya Resulallah, Allah senin üstün kirlenmesin diye bedenine sineği kondurmazken namusuna leke verir mi? Hattab oğlu Ömer. Ve dönüyor geliyor Hazreti Osman'ın yanına. Osman diyor, Ayşem böyle bir şey yapar mı? Hazreti Osman, ya Resulallah, Allah senin gölgeni yere düşürmüyor ayak altında kalmasın diye. Namusunu ayaklar altına düşürür mü ya Resulallah?
Ve oradan çıkıyor. Hazreti Ali'ye geliyor. Alim, Alim benim Ali, sen ne dersin? Ayşem böyle bir iş yapar mı? Hazreti Ali şöyle diyor. Ya Resulallah, hatırlar mısın? Bir gün bize cenaze namazı kıldıracaktın. Ayakkabında necaset vardı, sen görmedin. Tam namaza duracaktın, Cebrail geldi. Dedi ki durma ya Muhammed, ayakkabında necaset var. Ayakkabındaki necaseti bildiren Allah, namusunda necaset olsa bildirmez mi ya Resulallah? Bildirmez mi ya Resulallah? Allah Resulü Ebu Eyyub el Ensari'nin yanına geliyor. Ebu Eyyub, sen ne dersin? Ayşem yapar mı? Ya Resulallah, evime gel sana cevap vereyim. Allah Resulü kalkıyor, Ebu Eyyub el Ensari'nin evine gidiyor. Ebu Eyyub hanımını çağırıyor. Ümmü Eyyub buraya gel. Hanımı geliyor. Resulullah Ebu Eyyub'un yanında. Ümmü Eyyub diyor, Ayşe'nin yaptığını söyledikleri işi sen yapar mısın? Vallahi diyor ben yapmam. Ebu Eyyub dönüyor Hazreti Muhammed'e. Ya Resulallah, Ayşe benim hanımımdan daha hayırlıdır. Benim hanımımın yapmayacağı bir fiili vallahi ya Resulallah Ayşe yapmaz. Allah Resulü'nün namusuna iftira atılmış. Ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam öyle etkilenmiş ki Ayşem diyor bir müddet babanın evine gitsen. Hazreti Ayşe'ye diyor Ayşem bir müddet babanın evine git. Hazreti Ayşe hastalanmış yatağın içerisinde. Olur ya Resulallah, sen mutlu olacaksan babamın evine giderim. Ve babası Hazreti Ebu Bekir'in evine geliyor. Hazreti Ebu Bekir'in de kulağına gelmiş. Ayşe böyle bir fiil yapmış, kızınız böyle bir iş yapmış. Hazreti Ebu Bekir kapıyı açıyor, gözleri yaşlı. Hazreti Ayşe'ye sarılıp ağlıyor. Kızım merak etme yavrum. Kainatın Rabbi olan Allah seni temizleyecektir yavrum. Merak etme yavrum. Baba kız saatlerce sarılıp ağlıyorlar. Hazreti Ayşe babasının evindedir ve hastadır. Her zaman Ayşem nasılsın diyen Hazreti Muhammed ara ara uğruyor, ismini bile almıyor. Hastanız nasıl diyor. Hazreti Ayşe diyor ben öylesine üzülüyordum ki. Ve bir gün geldi Resulullah bana şöyle dedi. Ayşem, eğer böyle bir iş yaptınsa tövbe et, Allah affeder. Eğer yapmadıysan Allah seni temizleyecektir. Hazreti Ayşe diyor o güne kadar ağlıyordum. Ben bekliyordum ki Resulullah bana desin Ayşem böyle bir iş yapmazsın. Ama Resulullah bana dedi ki Ayşem böyle bir iş yaptınsa istiğfar et, Allah seni affeder. Ben bunu duyduktan sonra diyor ağlamam durdu. Hafızam silindi diyor Hazreti Ayşe. Hafızamda olan her şey gitti.
Ve ben döndüm Resulullah'a şöyle dedim. Hazreti Yakup'un ismini bile unutuyor. Böyle bir fitne. Hazreti Ayşe Hazreti Yakup'un adını bile unutuyor. Ve dönüp şöyle diyor. Ben Yusuf'un babasının dediğini derim Kur'an'da. Hani Hazreti Yusuf'un ölüm haberi geldi ya. Hazreti Yakup şöyle dua etti ya. Kâle innema eşkû bessi ve huzni ilallah. Ben derdimi kederimi Allah'a anlatırım. Yusuf suresinde. Hazreti Ayşe de aynı duayı yapıyor. Ya Resulallah, Yusuf'un babasının dediği gibi diyorum. Kâle innema eşkû bessi ve huzni ilallah. Derdimi kederimi ben Allah'a anlatırım. Ve Allah Resulü evine gitmesiyle Allah Tövbe suresinde ayet indiriyor. Diyor ki, içinizden bu haberi yayan küçük bir cemaattir. Ne olurdu ki Müslümanlar bu haberi duydukları zaman bu yalandır deselerdi ya. Deselerdi ya. Allah Celle Celaluhu bugüne işaret ediyor. Bu haberi duyanlar yalandır deselerdi ya. Ve Hazreti Ayşe'ye Resulullah geliyor. Ayşem, Rabbim seni temize çıkardı. Annesi Ümmü Rumman diyor, Ayşe Resulullah'a teşekkür et. Ben Hazreti Muhammed'e değil Allah'a teşekkür ediyorum. Beni temize çıkaran Allah'a teşekkür ediyorum. Ve hemen secdeye kapanıyor. Aziz Müslümanlar, fitne uykudadır. Uyandırana lanet olsun. Bakın büyük bir cemaat töhmet altında. İnanın bu olayın aslı astarı yoktur. Allah'ı bilen, Kur'an'ı bilen, İslam'ı bilen hiç kimse 6 yaşında bir çocuğunu götürüp kimseye vermez. Ve ailenin 21 yaşındaki kızı bekar, 22 yaşındaki kızı bekar, çıkıp böyle bir fitne ortaya atılıyor ki İslam'a zarar gelsin değerli kardeşlerim. Bizler fitneye alet olmayacağız. Bizler Allah Celle Celaluhu'nun emrettiği çizgide bir hayat yaşayacağız değerli kardeşlerim. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim.